Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen oğlumuzu kovanın içerisine aldık. Görüyorsunuz, içerisine biraz şekerli su püskürttük. Arı şu anda balını ve kovanın içerisine yerleşim şeklini yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakın şöyle. Kovanın ön tarafı şu şekilde. Peteklerimizi yeni koyduk. Sıfır petek. Bakın görüyorsunuz balı çekiş şekli arının. Sıraya geçmişler. Şu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarla sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hayırlı pazarlar.